Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok pratik bir tatlı yapacağız. Öncelikle malzemelerimizi sayıyoruz. yüz yirmi beş gram margarin, bir buçuk su bardağı kadar şeker, bir su bardağı un, iki yemek kaşığı kadar granül kahve, bir litre sütüm. Öncelikli olarak margarinimi tencereme alıyorum ve ocağıma geçiyorum. Margarinimizi güzelce eritiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar margarinim eridi. İçinde ufak bir parçası kaldı. Bu arada ısım orta derecede, ne çok açacağız ne de az. Bir su bardağı unumu şimdi üzerine ilave ediyorum. Yaklaşık beş altı dakika güzelce kavuracağız. Gördüğünüz gibi unun rengi pek değişmedi. Hafif kavurduk. Üzerine bir litre sütümü ilave ediyorum. Ve bu arada da çırpıyoruz. İçinde topak topak kalmaması için çırpıyoruz. Azıcık altını açacağım. Şimdi içine iki yemek kaşığı kadar granül kahvemi ilave ediyorum. Karıştırıyoruz. Şimdi sıra şekerimde. Bir buçuk su bardağı kadar şekerimi üzerine alıyorum. Koyulaşana kadar karıştıracağız. Yavaş yavaş kıvamı koyulaşmaya başladı. Çok güzel kahve kokusu da yayılıyor. Gördüğünüz gibi köşelerden baloncuk atıyor. Böyle bir iki üç dakika daha karıştıracağız. Hafif altını kısıyorum.
Gördüğünüz gibi bir iki dakika kaynadıktan sonra ocaktan aldım. Şöyle bir kabımı koydum buraya. Siz istediğiniz kaba doldurabilirsiniz. İsterseniz kaplara da koyabilirsiniz. Böyle magnolia tatlısına kullandığınız kaplara. Şimdi şunu boşaltıyorum. Hemen üzerine ilave ediyorum. Kabıma doldurdum. Gördüğünüz gibi yarım saat kadar oda sıcaklığında bekleyecek. İlk sıcaklığını attıktan sonra buzdolabına koyacağız. Şöyle tatlım bir gece buzdolabında kaldı. Ben geceden yaptığım için bir gün beklettim. Hemen şuraya çıkartacağım. Şöyle altına vurarak biraz yanlardan da destek verelim. Zaten kabımıza yapışmadı. Gördüğünüz gibi kabımızdan çıkarttık. Şimdi üzerine kakao serpeceğim. Şöyle alıyorum. Son hali bu şekilde. Denemenizi tavsiye ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Yaptıktan sonra direkt olarak.